Edecek mi? Gomis. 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 Mama.
Ha geliyor.
Mama.
Gidiyor.
Bu ne? Ne bu? Bu ne? Ne bu ne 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 ne? Heh.
Nasıl biliyor ya onu çağırdığını?
Çağırdığını bilmez mi o? Daha buzdolabının kapısını şey yapıyor. Gel.
Abisi ver.
Gel.
Bak peşinde.
Gel. Ama senin maman var burada. Allah Allah ya bu. Ne? Bak sürtünme. Dur bakalım. Senin maman var, maman, maman. Heh. Orada bak kuru maman var. Dur ulan dur. Gel. Gel. Heh. Hı. Kuru mama yemiyorsun artık değil mi? He? Sana sponsor nereden bulacağız biz bu mama sponsoru? He Özlem?
Gomis'i sevenler versin.
<laughs> Dur. Dur. Hı. Hı. Ulan üçkağıtçı sen var ya sen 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 sen. Sen var ya sen. Nasıl yiyor bak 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 bak. Hı. Başka zaman olsa bu telefonun yanına yaklaştırmazsın değil mi Zilli he? He? Oh. Mama kabın da pislenmiş, onu da bir yıkayalım bunu yedikten sonra, olur mu? He? Nasıl yiyor, nasıl yiyor, nasıl yiyor, nasıl? He? Afiyet olsun kızıma. He? Oh. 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 He? Afiyet olsun. <laughs> Hadi bakalım. Bugün de bugün de vurdum mamanın dibine. Hiç bak hiç, hiç bak böyle seversin yemek yerken hiçbir şey yapmaz. Hiç ne hırlar ne bir şey yapar bizim kızımız. Değil mi kızım? He? He? Şimdi ısırıyormuş tabii. Yapar mısın sen hiçbir şey? Yapmazsın değil mi? Hadi bakalım, afiyet olsun.